Son yirmi dört saat içinde Türkiye ve dünya gündeminde gelişen en önemli infografik haberler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde altı Şubat depremlerinin izlerinin silindiği asrın inşa seferberliğiyle deprem bölgesi yeniden ayağa kaldırılıyor. Deprem bölgesinde teslim edilen konut sayısı iki yüz elli bini geçti. Kars-Iğdır-Aralık-Dilucu Demiryolu hattının temeli atılıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, temeli atılacak Kars-Iğdır-Aralık-Dilucu Demiryolu hattının yaklaşık yüz on milyar lira yatırım bedeliyle inşa edileceğini bildirdi. Ankara'nın üç aydan az içme suyu kaldı. Ankara'daki barajlarda doluluk oranı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz dokuz virgül kırk birden yüzde on dokuz virgül kırk ikiye, aktif doluluk oranı ise yüzde otuz bir virgül yirmi birden yüzde sekiz virgül elli ikiye geriledi. Kur korumalı mevduat bakiyelerindeki düşüş devam ediyor. Kur korumalı Türk lirası mevduat ve katılma hesapları geçen hafta on yedi milyar dokuz yüz altmış sekiz virgül bir milyon lira azalarak dört yüz kırk milyar beş yüz altmış iki virgül yedi milyon liraya düştü. Güney Amerika ülkesi Şili'nin güneyinde yedi virgül beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Şili donanması depremin ardından tsunami alarmı verdi. Amerika Birleşik Devletleri elli beş milyondan fazla kişinin vizesini inceliyor. A B D Dışişleri Bakanlığı geçerli vizeye sahip elli beş milyondan fazla kişinin göçmenlik kurallarını vize iptaline ya da sınır dışı edilmeye yol açacak şekilde ihlal edip etmediğinin incelendiğini bildirdi. Sıcak hava hafta sonu etkisini sürdürecek. Hafta sonu Karadeniz'in kıyı kesimleri yağışlı, kalan kesimler açık ve güneşli geçecek. Sıcaklarınsa ülke genelinde mevsim normalleri üzerinde seyretmesi bekleniyor.
Son yirmi dört saat içinde Türkiye ve dünya gündeminde gelişen en önemli infografik haberler.